Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Türk dünyalarına geldiğimde Türk kültürüyle alakalı birçok çalışma yapmak için ön hazırlık yapmıştım. Bunlardan bir tanesi de, bunlara ne deniyor bilmiyorum. İsmini bile öğrenemedim. Çünkü etrafımdaki insanların hiçbir şey öğretme hevesi yok sevgili arkadaşlar. Özür dileyerek söylüyorum. Adını bilmiyorum fakat biz bunlar için Antakya'dan bir depremzede arkadaşımız vardı. Hatta Türkiye'de Cumhurbaşkanlığından yaşayan insan hazinesini, yani insan hazinesi ödülünü almış Nahya. Benim e, Haberciden YouTube kanalında da Antakya'ya deprem sonrasında gittiğimde e, yine de yıkıntıların içinde bir çekim yapmıştım. Nahya gelecekti. Yani biz okullaşacaktık çiftlikte ve e, burada Buhara'da İpek'le ilgili e, çok gelişmiş bir sektör var. Biz de İpek'ten, burada pamuk ve ipek çok yüksek derecede var ve benim o arkadaşım mutluluk yorganı dikiyordu pamuktan ve ipekten. Antakya'da ipek de var biliyorsunuz, ipek böceğinden üretiliyor. Şimdi biz bunları e, yani bir sektör haline getirecektik. Hatta burada bazı arkadaşlarla da görüşmüştük. Fakat burada dediğim gibi çok karışıklık, yönetimlerin birbiriyle anlaşamamasından dolayı biz de arada harcandık gittik sevgili arkadaşlar. Şimdi şunu göstermek istiyorum her ihtimale karşı. Arka tarafı basma, şöyle tel yapmışlar sevgili arkadaşlar. Bakınız şuralarda bir tanesini şöyle tutayım. Bakınız. Geniş tel yapmışlar bu bombelenmesin diye. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yani bir karış, iki karış, dört karış. dört karış deyince bazı karışlar yirmi, bazı karışlar, karışlar yirmi beş santimdir sevgili arkadaşlar. Burası bir metre muhtemelen. Şöyle açayım. Bakınız kenarına bir tane biye giderek kenarını çok güzel bir şekilde yapmışlar. Fakat bu uzun süre kullanıldığı için kaymış. Böyle içine de kadifemsi ama tam kadife değil. Çok güzel. Bunların çok çeşitleri var sevgili arkadaşlar. Evet. Bazılarının da şuralarından dikiş gidiyorlar. Yani bu modelde yok da bazılarında var. Evet. Bu minder midir? Yatak mıdır? Normalde ben de yere sererek yattım. Çünkü kaldığım yerde yatak çok ciddi bir şekilde kaburgalarıma batıyordu. Ben de yere seriyordum. Şimdi farklı çeşidi de var sevgili arkadaşlar burada. Şöyle açalım. Evet. Bakınız. Aynı şekilde.
Çoktandır bunu çekmek istiyordum. Bakınız bunun arkasında sevgili arkadaşlar yine şöyle küçücük şey, hani yani içi pamuk, dışını da terlemişler. Galiba şöyle bir şey var. Eskiden bizim yorganlarımız vardı ya. Biz yorgana e, çarşaf dikerdik. Bu da galiba sökülüp yıkanıyor. Benim tahmin ettiğim, söküp yıkayanı görmedim. İçi çok çeşitli olanlar var. Evet arkadaşlar. Aynı şekilde yukarı katta da farklı desen, yani farklı bir tane var benim yaptığım. Burada da katlayıp şuraya koymuştum sevgili arkadaşlar. Ve üzerlerine de şöyle, bu evde hani ortada, burası biraz atıl bir oda, ortada e, sağda solda böyle biraz dağınıklık vardı. Yani daha doğrusu işte eşyalar gidince bir köşeye bırakılmış. Ben bunları üst üste dizmiştim. Ve sevgili arkadaşlar onun için de çekim yapamıyordum. Şimdi de işte bu sabah aklıma geldi. Ve gördüğünüz gibi çekim yaptım. Ve şeyi göstereyim sevgili arkadaşlar şurada. Bakınız burada benim, evet sevgili arkadaşlar, bir sürü çalışma yapacağız diye bunlar bizim çeyiz sandığımızdan. Evet, eşyalarımız burada zaten görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Evet. Tertemiz, pırıl pırıl, çok düzenliyimdir bayrağım. Ve burada her zaman ne getirdim hepsi yazar. Yani elimi attığım gibi ne nerede hemen bulabilirim sevgili arkadaşlar. Bakınız şunlar benim geleneksel kıyafetlerim. Bunları getirmiştim. Hani şunları da işte örter, biz mutfaklarda böyle çalışıyoruz, temiz. Ama olmadı dediğim gibi. Bakınız karşı tarafta bunlar da benim ya okullaşacağız da kimya şeyimi getirmişim sevgili arkadaşlar. Şunları falan hep getirmiştim. Çoğu da kırıldı. Bu mesela bu eldivenimi kendim getirmiştim. Yani çünkü biz bahçelerde çalıştığımız için sevgili arkadaşlar Türkiye'den getirmiştim. İşte incik boncuk şunların içinde bakınız. Bunları boşuna yük etmişim. İnsanlara inanarak gerçekten yola çıkmak. Evet arkadaşlar, her şeyim var burada. Benim mutfakla ilgili her şeyim var. Neden? Çünkü yani lavabo tıkacım bile var. Biz mutfakta ne yapıyorsak kimseye ihtiyacımız olmadan bunları güzel bir şekilde, hatta şunları da, bunlar da normalde bardaklarım falan gelmişti. Hani her şeyimiz, şampuanımız, kremimiz, ilacımız daha diğer tarafta da var sevgili arkadaşlar. Şunlar da benim notlarım. Evet, yani Dediğim gibi şöyle mindirimsi. Daha önce de şunun çekimini yapmıştım sevgili arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunlar da çok güzel takım. Aslında elime almışken şunu da çeksem iyi olur sevgili arkadaşlar. Onu da çekeyim bari. Çünkü bunlar, şu minderler gerçekten dışı ipek, içi pamuk olursa mutlulukla alakalı gerçekten sevgili arkadaşlar. E, insanı mutlu eden yer minderleri. Türkiye'de de buna benzer daha farklı, demin az önce gösterdiğim gibi böyle yöresel şeyler var en çok. Daha çok süngerimsi. Evet. Pamuktan vazgeçmemişler. Çok güzel. Hoşça kalınız.